Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle beşinci sınıf birinci dönem birinci sosyal bilgiler yazılı sorularımızı inceleyeceğiz.
Videoya geçmeden size iki önemli duyurum olacak. İlki yazılı sitemiz yazılıdayım nokta net açıldı. Buradan istediğiniz sınıfın istediğiniz yazılısını güvenli bir şekilde indirebilirsiniz. İkinci duyurumuz ise her sınıfa özel olarak yaptığımız İngilizce mobil resimli kelime oyunumuz çıktı. Bu uygulamamız sayesinde sınıfınızın İngilizce kelimelerini hem eğlenerek hem de hatırda kalıcı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Uygulamalarımız Google Play'de mevcuttur. Açıklamadaki linkten de ulaşabilirsiniz.
Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz doğru yanlış sorusu. İlk ifademiz, birey toplumun çıkarlarını kendi çıkarlarından daha önde tutmayı sosyal bilgiler dersinde öğrenir. Doğru bir ifade midir? Kesinlikle doğru bir ifadedir. D harfini koyalım. Yaşadığımız bir olay sadece bizi değil, çevremizde bulunan diğer insanları da etkileyebilir. Doğru mudur? Kesinlikle doğrudur. Atıyorum bizim yakınımız, bizim yakınımızdan biri ölürse arkadaşlar, bizim arkadaşımız da bize üzülecektir ve bu olay onu da etkileyecektir tabii ki de. O yüzden doğru bir ifade. Çocukların okula gitme ve oyun oynama hakkı kısıtlanabilir. Kısıtlanabilir mi? Tabii ki de kısıtlanabilir. Zaten e, geçen senenin ikinci döneminde ne yaptınız arkadaşlar? Bu virüsten dolayı okula gitmedik. Okula gitmediniz ve bu yüzden de okula gitme ve oyun oynama hakkı tabii ki de e, zaman zaman kısıtlanabilir. Doğru bir ifade. Haklarımızı kullanırken yerine getirmemiz gereken görev ve sorumluluklar da vardır. Kesinlikle bu ifademize doğrudur. Kişisel zamanımızı planlarken en çok oyun oynamaya zaman ayırmalıyız. Yanlış tabii ki de böyle bir madde. Kesinlikle doğru olamaz. Görev ve sorumluluklarımızı yerine getirirken planlı hareket etmeliyiz. Doğru mudur? Kesinlikle doğrudur. Planlı hareket etmek hayatımızın her anında olması gereken bir şeydir. Çocuk hakları tüm çocuklar için geçerlidir. Kesinlikle doğrudur. Evrendeki bütün çocuklar için çocuk hakları geçerlidir. Olayların sadece bir nedeni ve bir sonucu vardır. Yanlıştır. Olayların bir nedeni ve bir sonucu yoktur. Olayların birden çok sebebi ve sonucu olabilir. O yüzden de bu ifademiz yanlış bir ifade. Bir bireyin birden fazla rolü olabilir. Doğrudur arkadaşlar. Örnek olarak şöyle söyleyebilirim. Ee, mesela siz okulda öğrenci olabilirsiniz. Evde annenizin e, çocuğu olabilirsiniz. Ve mesela atıyorum bir takımda oynuyorsanız da orada da oyuncu, kaptan olabilirsiniz. O yüzden bir kişinin birden fazla rolü vardır diyebiliriz. Tarihte ilk yazılı antlaşma Hititler ile Mısır Devleti arasında yapılmıştır. Doğru mudur? Kesinlikle doğrudur. Ve antlaşmanın adı da Kadeş Antlaşması'dır. Şuraya da bunu not edelim. Bu da doğru bir ifade. Ve geçiyoruz, ilk e, sorumuzu tamamladık. İkinci sorumuza bakalım. Burada ise aşağıda verilen isimleri tablo üzerinde yer alan satırlara doğru olacak şekilde yazınız denilmiş. Bakıyoruz. Tarihi mekan ve yapılarla doğal varlıkları bizden ayırmamız istenmekte. Bakalım önce bize verilen e, yapıtlara. Ani harabeleri. Ani harabeleri arkadaşlar ne olabilir? Tabii ki de doğal varlık olabilir. O yüzden bunu e, buraya yazıyoruz. Çünkü harabe nedir? Kendiliğinden olan e, bir yapıdır.
Yazdık. Bunu da eleyebiliriz. İshak Paşa Sarayı. Mesela saray arkadaşlar. Saray kendiliğinden olabilir mi? İnsan eli değmeden olamaz. O yüzden sarayın yapımına insanların eli değdiği için bunu tarihi mekan ve yapı olarak kabul etmemiz gerekiyor. İshak Paşa Sarayı. Devam edelim. Muradiye Şelalesi. Bakın şelale. Şelaleyi insanlar mı yapar? Tabii ki de hayır. Yapay şelale olmadığı sürece şelaleler arkadaşlar doğal varlıktır. O yüzden de buraya Muradiye Şelalesi'ni ekleyelim. Devam ediyoruz. Kuyucuk Gölü. Göl de aynı şekilde yapay bir göl değilse bu gölümüz de doğal bir varlıktır. İnsan elinin değmesine gerek yoktur. Kuyucuk Gölü'nü de buraya ekleyelim. Devam ediyoruz. Anıtkabir. Anıtkabir tabii ki de kendiliğinden olan bir yapıt değildir. Burası insan elinin değdiği bir yapıttır. O yüzden de bunu tarihi mekan ve yapıya ekleyebiliriz. Anıtkabir. Susuz Şelalesi. Gene şelale aynı şekilde yapay şelale olmadığını bilmekteyiz arkadaşlar. O yüzden bunu da doğal varlık olarak kabul edebiliriz. Devam edelim. Hasan Harakani Türbesi. Bakın türbe diyor. Türbe de insanın elini de değilerek, yani insanın yaptığı yapıt olduğu için bunu da tarihi mekan ve yapıya alabiliriz. Hasan Harakani. Düzgünce yazalım. Türbesi. Devam ediyoruz. Pamukkale Travertenleri. Bakın traverten. Bu nedir arkadaşlar? Traverten arkadaşlar. E, bu da gene aynı şekilde kendiliğinden olan, insanın elinin değmesine gerek olmayan yapıtlardır. O yüzden bunu da Pamukkale travertenlerini de doğal varlık olarak kabul etmek zorundayız. Pamukkale travertenleri. Ardından diğer sorumuza geçiyoruz. C bölümümüze geldik. Burada bizden aşağıdaki tabloda verilen durumların hak mı yoksa sorumluluk mu olduğunu örnekteki gibi işaretleyiniz denilmiş on puanlık bir sorumuz. İlkini işaretlemiş, okuyalım onu da. Okul eşyalarını korumak, onlara zarar vermemek. Bu nedir, bizim hakkımız mıdır, sorumluluğumuz mudur? Kesinlikle sorumluluğumuzdur arkadaşlar. Zaten işaretlenmiş. Hastanede tedavi olmak. Hastanede tedavi olmak bizim tabii ki de bir hakkımızdır. O yüzden e, işaretliyoruz. Planlı ve düzenli çalışmak ise bizim bir sorumluluğumuzdur. İyi bir öğrenci olabilmek için. Düşüncelerini özgürce ifade etmek, e, bu da arkadaşlar fikir hakkı olduğu için bunu da hak olarak kabul edebiliriz. Düşünce hakkıdır. Okul çantasını akşamdan hazırlamak, bu da bizim bir sorumluluğumuzdur. Çünkü okulda daha iyi bir eğitim görebilmek için. Beslenme ihtiyacını karşılamak, beslenme ihtiyacı tüm herkesin ihtiyaç duyduğu bir şey olduğu için, adı üstüne ihtiyaç olduğu için bu bizim hakkımız olacaktır. Okulda eğitim görmek de gene aynı şekilde bizim eğitim hakkımızdır.
Başkalarının hakkına saygı duymak ise bizim bir sorumluluğumuzdur tabii ki de. Barınma ihtiyacının karşılanması ise gene bizim e, hakkımız olacaktır. O yüzden de burayı işaretledik. Diğer sorumuza geçelim. D bölümümüz. Ülkemiz kültürel özellikleri bakımından zengin bir ülkedir. Aşağıda verilen kültürel özelliklerin ülkemizin hangi şehrinde yaygın olduğunu yazınız denilmiş. İlk kültürel özelliğimiz hangeldir arkadaşlar ve hangelin yaygın olduğu şehrimiz neresidir? Tabii ki de Kars'tır. Kars'a özgü bir yemek çeşididir arkadaşlar hangel. O yüzden buraya Kars'ı yazdık. Cağ kebabına bakalım. Cağ kebabı ise Erzurum ilimize ait, ona özgü bir e, yemektir diyebiliriz. Çiğ köfte de aynı şekilde Adıyaman'a özgüdür arkadaşlar. Adıyaman yazalım. Baklava Gaziantep'e özgüdür. Gaziantep. Dondurma ise Kahramanmaraş'a özgüdür. Kahramanmaraş yazalım. Karşılama oyunu ise genellikle İç Anadolu'da, yani buna da Ankara yazabiliriz. Tabii ki bu şehirlere farklı şehirleri de yazabiliriz. Çünkü buradaki kültürel özellikler genellikle bölge bölge ayrılmakta ve siz o bölgeden bir tane şehri yazsanız da gene doğru kabul olunacaktır. Ama gene bunları yazarsanız en bilindikleri olarak puan almanız daha kolay olur. Zeybek oyunu hangi ilimize aittir? İzmir, yani Ege bölgesinden bir şehri de söyleyebiliriz. Horon oyunu da gene Karadeniz bölgesine ait bir oyundur ve buradan da Trabzon'u diyebiliriz. Trabzon diyelim. Tavuk barı ise arkadaşlar Kars'a özgü bir e, oyundur. Pardon, yemektir. Ardından hamsili pilava nereye yazabiliriz? Gene Karadeniz'den bir ilimiz yazalım. Trabzon yazalım. Buna da aynı şekilde ve böylelikle kültürel özelliklerimizi şehirlerimize göre ayırmış olduk. Diğer sayfamıza geçelim. Arka sayfamızda da bizi test soruları karşılamakta. İlk test sorumuz: aşağıdakilerden hangisi çocuğun ailesine karşı olan sorumluluklarından birisi değildir diye sorulmuş. Soru köküne dikkat ediyoruz her soruda. A. Derslere zamanında girip çıkmak. B. Odamızı toplamak. C. Anne babamıza ev işlerinde gerektiğinde yardım etmek. D. Ev, ev kurallarına uymak. Bakın burada ne diyor? Çocuğun ailesine karşı. Buradaki e, anahtar kelimemiz ailesine karşı olduğu için derslere zamanında girip çıkmak ailesine karşı bir sorumluluğu değildir. Okuluna karşı bir sorumluluğudur. Öğretmenlerine karşı bir sorumluluğu olduğu için cevabımız Adana diyebiliriz arkadaşlar. İkinci sorumuza geçiyoruz. Alper okulda öğrenciyken futbol takımında kaptandır. Bu duruma göre Alper'in gruplarda üstlendiği roller için aşağıdaki yargılardan hangisine varılmaz denilmiş? A şıkkına bakıyoruz. İnsanlar içinde yer aldıkları gruba göre rolleri değişebilir. Doğru mudur? Doğrudur. Çünkü Alper bakın okulda öğrenciyken futbol takımında neymiş? Bir kaptanmış. O yüzden A'ya varılabilir. A'yı eledik. Alper okulda öğrenci rolündeyken futbol takımında kaptan rolündedir. Az önce dedik, buna da varabiliriz ama biz varılamayanı istemekteyiz.
C'ye bakalım. İnsanların içinde yer aldıkları gruplar değişse bile rolleri değişmez denilmiş. Yanlıştır. Bakın grupları değişiyor. Okulda öğrenciyken okuldaki rol öğrencilik, e, futbol takımındaki rol ise kaptanlık. Burada ama rolleri değişmez denildiği için buna varamayız. D'ye bakalım. Bakalım. Alper farklı gruplar içinde farklı roller alabilir. Gene bu da doğru bir ifade, buna da varılabilirken C'deki ifademize varılamaz. O yüzden cevabımız Ceyhan. Devam edelim üçüncü sorumuzda. Aşağıdakilerden hangisi Türk kültürüne ait bir özellik değildir diye sorulmuş gene bu da. Kültür bir toplumda nesilden nesile aktarılıp yaşatılan gelenek, görenek, inanış, düşünce ve sanat varlıklarının tümüdür denilmiş. Buna göre hangisi Türk kültürüne ait değil? Dini bayramlarda büyüklerimizin elini öpmek bu Türk kültürüne aittir. O yüzden A'yı eleyebiliriz. Misafire çay kahve ikram etmek gene misafirperver olduğumuzu gösteren bir e, kültür anlayışımızdır. O yüzden bunu da eliyoruz. Kına gecesi düzenlemek, bu da aynı şekilde Türk kültürüne ait bir davranışken C şıkkındaki yılbaşını kutlama yapmak Türkler tarafından bazen kutlanılmakta ama Türk kültürüne ait bir davranış değildir. Günümüzde yeni yeni yaygınlaştığı için bu davranış Türk kültürüne ait olarak almıyoruz. Cevabımız Ceyhan. Dördüncü sorumuz. Melike yukarıdaki bilgileri vermiştir. Metne göre aşağıdakilerden hangisi Melike'nin üstlendiği rollerden biri değildir diye sorulmuş. Bakıyoruz. Ben Üçpınar Ortaokulu beşinci sınıf öğrencisiyim. Annem, babam, dedem ve kardeşimle beraber yaşıyorum. Buna göre hangisi Melike'nin rollerinden birisi değil? Bakalım. A şıkkına bakalım. Abla. Abla var mı? Evet, kardeşimle beraber yaşıyorum denildiği için rollerinden birisi ablalıktır. Eledik. Öğrenci bakalım. Ortaokulda beşinci sınıf öğrencisiyim dediği için rollerinden birisi de öğrenciliktir. Sınıf başkanlığı bakıyoruz. Burada sınıf başkanıyım diye bir ibare söylemediği için, bir şey söylemediği için bize sınıf başkanıdır diyemeyiz. O yüzden sınıf başkanı rolü yok. Ama torun var mı bakalım. Dedem dediği için torun rolünü de üstlenmekte ama sınıf başkanlığı rolünü üstlenmemekte. O yüzden cevabımız Ceyhan. Beşinci sorumuz. Sosyal bilgiler dersi bireyleri çevreye, topluma ve insanlığa karşı sorumlu ve etkin bir vatandaş olarak yetiştirmeyi amaçlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sosyal bilgiler dersinin amaçları arasında yer almaz diye sorulmuş. A. Kültürel değerlerin tanıtılmasını sağlamak. Evet, yer alır. Eleyebiliriz. Birlikte yaşama ve yardımlaşmanın önemini kavratmak. Bu da varılabilir. Buna yer alır. Bunu da eliyoruz. Yaşadığımız çevrenin öz-, coğrafi özelliklerini tanıtmak. Bu da aynı şekilde varılırken D şıkkındaki insan vücudunun çalışma sistemini öğrenmek e, sosyal bilgiler dersinin bir amacı değildir. Bu genellikle fen bilimleri, fen bilgisi dersinin, e, biyoloji dersinin bir e, şeyi olduğu için, amacı olduğu için bunu sosyal bilgiler dersine alamayız. O yüzden de cevabımız Ceyhan.
Devam edelim diğer sorumuzda. Aşağıdakilerden hangisi topluma karşı olan sorumluluklarımızdan biri değildir denilmiş. A. Çevreyi temiz tutmak sorumluluğumuzdur, eledik. B'ye bakalım hemen. Oy kullanmak gene sorumluluğumuzdur, eledik. Ödevlerimizi zamanında yapmak yanlıştır. Çünkü çevreye karşı dediği için bakın. Üste ne diyordu? Çevreye karşı. Ama ders çalışmak çevreye karşı değildir, bize karşıdır. Bireyin e, bir sorumluluğu olduğu için bunu çevreye olarak kabul edemeyiz. Vergilerimizi düzenli ödemek de gene aynı şekilde çevreye karşı iken C şıkkındaki ödevlerimizi zamanında yapmak arkadaşlar bireye karşı olduğu için cevabımız Ceyhan'dır. Yedinci sorumuz hangisi Mezopotamya uygarlığı değildir diye sorulmuş. A. Asurlular, B. Sümerler, C. Babiller, D. Hititler. Şimdi Mezopotamya uygarlıklarını sayalım. Sümerler, Akatlar, Asurlar, Babiller ve Elamlılar bizim Mezopotamya uygarlıklarımızdır. Bakalım hangisi değildir diye sormuş. Asurluları saydık, Sümerlileri de saydık, Babilleri de saydık ama D şıkkındaki Hititleri saymadık. Hititler arkadaşlar Mezopotamya uygarlığı değildir. Hititler Çorum'da kurulan bir Anadolu uygarlığı olduğu için cevabımız Denizli olacaktır. Devam edelim sekizinci sorumuzdan. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun sebeplerinden biri olamaz? Anadolu ve Mezopotamya geçmişte birçok uygarlık tarafından yerleşim yeri olarak tercih edilmiştir. A. İklim koşullarının elverişli olması evet sebeplerinden birisidir. Toprakların verimli olması da gene aynı şekilde. Su kaynaklarının fazla olması da gene aynı şekilde tarımı etkileyen faktörlerden olduğu için etkilidir. Ama C şıkkındaki sanayinin gelişmiş olması etkili olan sebeplerden değildir. Çünkü o dönemde sanayi diye bir şey yoktu. Sanayi bin sekiz yüzlerden sonra bin sekiz yüz ellilerde, bin dokuz yüzlerin başlarında ortaya çıktığı için o dönem için sanayiden bahsedemeyiz. Bu yüzden de cevabımız Ceyhan. Dokuzuncu sorumuza devam edelim. Tarihi buluntuların değerli olmasının en önemli nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. A. O dönemde yaşayanların yaşam biçimleri ve zamanı hakkında bilgi vermesi evet en önemli nedenlerinden birisidir. Ama diğer şıklarımıza da bakalım. Benzer nesnelerin yapılmasına kaynak oluşturması burada değerli olmasının en önemli nedeni olarak sayamayız. B'yi eledik. Şimdiki zamanda aynı özellikle nesnelerin yapılamaması kesinlikle yanlış. Şu an istesek o zamanki nesnelerin bin kat daha iyisini yapabiliriz. O yüzden C'yi eledik. Değerli madenlerden yapılmış olması bu da gene aynı şekilde en önemli nedeni olarak kabul edilemez. D'yi de eliyoruz. O zaman A şıkkındaki o dönemde yaşayanların yaşam biçimleri ve zaman hakkında bilgi vermesi bizim tarihi buluntulardaki en önemli etkenimizdir diyebiliriz. onuncu sorumuza bakıyoruz. Yukarıda verilen bayramları sıraladığımızda hangisi doğrudur denilmiş. Birincisine Kurban Bayramı'nı vermişiz, ikincisine Nevruz Bayramı'nı, üçüncüsünde ise yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı verilmiş. Bakıyoruz, Kurban Bayramı hangi e, tür bayramımıza girer? Tabii ki dini bayrama girer. Dini olanları şöyle işaretleyelim ve olmayanları da eleyebiliriz. Bakın, bir tane bayramdan iki tane şıkkı elemiş olduk. Böyle gidersek test yöntemiyle daha çok, e, daha kolay doğru cevaba ulaşabiliriz. Devam ediyoruz. Nevruz Bayramı. Nevruz Bayramı bizim hangi bayramımızdır? Milli bayramımız değildir. Nevruz Bayramı arkadaşlar bizim mevsimlik bayramımızdır. Bakın A'yı da elersek şu anda cevaba ulaşmış olduk. Ama biz gene de devam ediyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Bayramı ise bizim bir milli bayramımız olduğu, olduğu için doğru şekilde sıraladığımızda dini, mevsimlik ve milli olacaktır. O yüzden de cevabımız Ceyhan. Devam edelim on birinci sorumuzla. Aşağıdaki uygarlıklar, uygarlıklar kuruldukları yerlere göre sınıflandırıldığında hangisi dışta kal-, kalır denilmiş. Bakıyoruz şimdi. Urartular nerede kuruldu? Anadolu'da A yazalım. Lidyalar nerede kuruldu? Anadolu'da A yazdık. Hititler nerede kuruldu? Anadolu'da A yazdık. Ama Asurlular nerede kuruldu? Mezopotamya'da. O yüzden buna da M yazacak olursak yer olarak eşleştirdiğimizde bu üçü Anadolu olacaktır ama B'deki Asurlular ise Mezopotamya'da kurulduğu için farklı olan B Asurlular olacaktır. on ikinci sorumuz, aşağıdaki çocuklardan hangisinin verdiği bilgi yanlıştır denilmiş. Özge demiş ki yazıyı kullanan ilk uygarlık Sümerlerdir. Doğru bir ifade. O yüzden A'yı eleyebiliriz. Berna demiş ki Lidyalar alışverişte parayı kullanan ilk uygarlıktır. Evet, bu da doğrudur, eledik. C'ye bakalım. Kübra, Kübra, Frigler Mezopotamya'da yaşamış uygarlıklardandır. Doğru mudur? Yanlıştır. Mezopotamya uygarlıklarını sayacak olursak bunlar kimdi? Sümerler, Akatlar, Asurlar, Babiller ve Elamlılardı. Gördüğünüz gibi Frigleri saymadığım için bu ifademiz yanlış bir ifade. Büşra'ya bakıyoruz. Urartular tarımla ilgilenmiştir. Evet, burası da doğrudur. Bunu da eledik. O yüzden yanlış aradığımız için cevabımız C şıkkı Kübra olacaktır. Diğer sayfamıza geçelim. Son sayfamız doğru yanlış sorusuyla başlamakta. İlk ifademize bakalım. Zeybek Trakya yöresine ait bir halk oyunudur. Yanlıştır. Trakya değil arkadaşlar. Ege'ye ait olduğu için ilk ifademiz yanlış bir ifade. Ebru su üzerinde resim çizme sanatıdır. Doğru mudur? Kesinlikle doğrudur. Ailemiz isterse okula gelmeyip ailemizin belirlemiş olduğu bir işte çalışabiliriz. Yanlıştır. Eğitim bizim hakkımız olduğu için böyle bir şey yapamayız. İnsan eli değmeden doğada kendiliğinden oluşan güzelliklere doğal varlık denilir. Doğrudur. Bunu da ilk sayfamızda zaten açıklamıştık arkadaşlar. Yaşanmış olan her olayın sadece tek bir sebebi ve tek bir sonucu vardır. Yanlıştır. Tek bir sebebi ve tek bir sonucu yoktur. Birden fazla sebebi ve sonucu olabilir. O yüzden bu ifademiz de kesinlikle yanlış bir ifadedir. Ardından diğer sorumuza geçelim. on dördüncü sorumuz. Aşağıda verilen kutucuklarda kültürel ögelerimiz açıklanmıştır. Açıklamalarda olduğu gibi kültürel ögelerimizi eşleştiriniz denilmiş. Bakalım. İlkini eşleştirmiş zaten. İkincisine geçiyoruz. Kendine özgü hareketleri olan ve genellikle müzik eşliğinde oynanan oyundur. Ülkemizin farklı yerlerinde horon, zeybek, halay gibi türleri vardır. Bu bizim hangi değerimizdir? Bu bizim tabii ki de halk oyunlarımız olduğu için bunu halk oyunlarıyla direkt eşleştirebiliriz. Devam edelim üçten. İnsanların duygularını yansıttığı ve becerilerini sergilediği kültürel özelliktir denilmiş. Bu da hangisi olabilir? Bu da tabii ki arkadaşlar el sanatlarımızdır. Bunu da hemen bu şekilde eşleştirelim. Devam edelim ardından.
Dörde bakıyoruz. Dini, milli ve mevsimlik olmak üzere üçe ayrılır. Bizleri bir araya getiren önemli bir kültürel ögedir denilmiş. Bunu da önceki sorumuzda da açıklamıştık. Bunlar hangi öğemizdir? Bu da bizim bayramlarımızdır. Kaça ayrılmış bakın üçe. Dini, milli ve mevsimlik olmak üzere. Bunu da zaten sorusunu çözmüştük. Devam edelim beşten. Evlenme veya sünnet amacıyla yapılan törenlerdir. Bu bizim hangi değerimizdir? Tabii ki düğünlerdir. Hemen bunu da düğünlerle eşleştirebiliriz. Devam edelim ardından son ifademiz. Bir toplumun nesilden nesile aktarılan alışkanlıkları, davranışları ve yaşam tarzı denilmiş. Bu bizim hangi değerimizdir? Bu da bizim geleneklerimiz olduğu için bu ifadeyi de geleneklerimizle eşleştirerek bu bölümü bitirmiş olduk. Devam edelim. Son sorumuz arkadaşlar, on beşinci ve son soru. Bu soruyu da yapıp videoyu bitireceğiz. İnsanlar neden sürekli olarak suya ihtiyaç duymaktadır? Su olmazsa ne olurdu denilmiş. Bakıyoruz. Su olmazsa, direkt olmazsadan başlayalım. Su olmasaydı, olmasaydı yaşam olmazdı. Direkt kısaca bunu yazabiliriz. Yaşam olmazdı. Ve ardından suya insanlar neden ihtiyaç duymakta? Hemen onları da şöyle altına yazabiliriz. Öncelikle su bizim temel enerji kaynağımızdır. Su bizim temel enerji kaynağımız. Devam edelim. Su bizim vücudumuza enerji vermektedir. Bunu da yazabiliriz. Su D N A hasarını önler. Hasarını önler. Bunu genellikle canlılar için de yazabiliriz. Ağaçları, bitkiler için de yazabiliriz aynı şekilde. Su besinlere enerji verir. Besinlere enerji verir. Mesela biz bir ağaçtan meyveyi alıp koparıp yiyoruz. Ama o meyve nasıl oluşuyor? Ağaca su giderek, besine su giderek oluşuyor. Ve bundan yola çıkarak da suyun besinlere enerji verdiğini anlayabiliriz. Su besinlerin gene aynı şekilde emilimini de sağlar. Su besinlerin oluştuğunu sağladığı gibi bir de emilimini, yani boşaltımını da sağlamaktadır. Su besinlerin emilimini sağlar. Bu şekilde de suya neden ihtiyaç duyduğumuzda yazmış olduk. Ve böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımdan diğer yazılı videolarına da göz atabilirsiniz. Veya şurada kartlardan da ulaşabilirsiniz. Veyahut bitiş ekranındaki ögelerden de ulaşabilirsiniz. Ayrıca yazılı sorularına ulaşmak istiyorsanız da yazılıdayım nokta net'ten de ulaşabilirsiniz dedikten sonra görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.